Evet. Bu üstümdekini çıkartmayacağım abi. Kapışmaya devam. Bu herhalde son bölüm değil mi? Evet, sevgi ve saygıdeğer YouTube camiası. Bakın tek elle de Goblin dövebiliyorum.
Keep your distance.
Trick or treat.
Oo, çok kör oldum. Çok kör oldum. Bu muhtemelen son bölüm. Hava karardı çünkü. Birazdan böyle bir köprü tarzı bir yere gidersek bitecek. Ya ben sanmıyorum bu savaş burada yarıda kalacak da oyunun devamında tekrar karşılaşacağız falan sanmıyorum yani.
Can't you see that we're cut from the same cloth? We aren't like normal people.
Oyunun ilk bölümünde tuşlara çok zor alışmıştık ama şu anda çok enteresan hareketler yapıyoruz.
Speak for yourself.
Ah be, vuramadım. Baya baya havada dövüşüyoruz, böyle bir yerde bir boks maçı yapamadık ya.
Let me introduce you to my fist.
Ulan. Bak bu bize çok kolay vuramıyor. Bu boss'un diğerlerinden farkı.
Amazing. I didn't think my glider could be damaged.
Never too late to learn new things, is it?
Çok sıkıntı değil. Ha, şimdi boks maçı mı? Ama canı çok yavaş gidiyor yani. Dayanıklılığı sağlam. Aha. Boks maçı. Oo, neler yapıyorsun sen ya? Bak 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 bak.
My compliments to you. Your skill is tremendous. You're wasting your talents helping the pathetic worms of this city.
Oğlum bu sürekli ulti kullanıyor ama nasıl olacak?
Oh, I get it. You're a disgruntled guidance counselor.
Kaç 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 kaç. Kaç lan oğlum, öleceğiz, örümcek lazım. Kaç lan. Oğlum örümcek lazım ya. Bu ağ örümceği, bu değil. Başka örümcek lazım lan. Oğlum bu canla asla kapışmam. Asla kapışmam. Heh, buldum. Şimdi gel oğlum. Şimdi gel. Çok güzel be, neler yapıyorsun? İşte bu.
Bak bak yine combo yaptı. Neyse arkada bir örümcek daha gördüm. Çok güzel bir boks maçı yapıyoruz şu anda yalnız. Oha, canını sen de mi canını dolacaksın?
Tough guy, huh? Letting your thingamajig do your fighting for you?
Common sense, my friend. It's something you could benefit from.
Hey, my rep's sketchy enough without you calling us friends.
Bekle. Geldim oğlum. Çok az canı kaldı zaten ya. Oo, çok bomba attı. Bayağı duman çıkıyor ha. Her an patlayabilir eşyası.
You're getting to be a bother, Spider-Man.
Eşyası ne ya?
Just now?
Planörü her an patlayabilir.
I must be losing my touch.
Bak alev de çıkmaya başladı galiba. Yok, bu normal şeymiş. Evet, yine bir örümcek bulsam iyi olabilir. Bombalar, çok bomba yedim. Aha, buldum bile. Örümceğimizi bulduk. Örümceğimizi bulduk. Çok iyi, tam zamanında. Ama o hasarı da yemeyelim abi. Tamam. Kaçma lan. Hadi. Canı çok az kaldı da. Bu köprüye ne zaman gideceğiz onu anlamadım ya. Oyun burada mı bitecek gerçekten? Ya bu köprüyü biliyorsunuz değil mi? Köprü köprü deyip duruyorum da. Köprüye gitmemiz gerekiyor yani. O sonunu aynı yaparlar diye tahmin ediyorum.
So,
You'll have to do better than this if you want to keep up with me.
hey, if you can't take the heat, get off the, whatever that thing is you're riding on.
Burası neresi ya? Of. Oğlum şu an çok kötü bir savaş ortamı burası. Hadi.
I can't believe you don't sense it. Our kinship.
Hadi lan.
We are truly brothers.
Brothers, huh? Well, then I'm telling Mom.
Of. Şu örümceği almam lazım. Abi çok kötü bir savaş ortamı şu an burası ya. Çok fazla handikap var lan. Harbi çok fazla handikap var ya.
Ya. Hadi. Heh. Bitti galiba.
You misguided fool.
Oh.
I've offered you the world and you've thrown it away. Well, I'll cure you of your deluded ideals soon enough.
Save it. You're done.
<laughs> That's what you think. I've arranged for a little parting gift.
Aha. Kaçıyor mu?
Throughout downtown are bombs I've planted filled with a deadly gas. When they go off, well, use your imagination.
Bombalar yerleştirildi diyor.
<laughs> You might be able to stop them, or you can try to stop me.
Yandık ya.
The choice is yours, hero.
İstersen beni durdurmayı deneyebilirsin diyor. İstersen bombaları diyor.
Ah, I can't let him get away.
Seçim senin kahraman diyor.
But if I don't stop those devices, the results could be catastrophic. I'll have to deal with the Green Menace later. I can't let those bombs go off.
Tamam. Bu Yeşil Goblin'le daha sonra hesaplaşsam iyi olur. Şu bombaları durdurmam gerek dedik. Önce şu robotları bir halledelim. Tamam. Ne oluyor oğlum? Bitti mi bu? Tamam. Tek tuşla mıydı gerçekten?
Two? Green and Gruesome isn't playing fair.
Nerede oğlum bomba ya? Bir tane daha var. Tamam, bu da okey. Nasıl yani ya?
Three? I think that guy may really want to hurt someone.
Ne dedi biliyor musunuz? Ne? 3 tane daha mı bomba? Bu adam gerçekten birilerini yaralamak istiyor dedi. Oğlum sen süper zeka mısın be kardeşim? Şunlarla savaşmayacağım ya. Direkt madem tek tuşla kapanıyor.
Oh!
Nerede diğeri? Şurada. Hadi hadi hadi. Sizle kapışmayacağım. Oh. Daha 3 tane daha gelmez herhalde. Şaka gibi.
Only one? I can't believe I'm relieved to only have to disarm one bomb.
Bir tane daha varmış. Şu örümceği alabilir miyiz lan? Aldık vallahi uçarken.
Yetişiriz ya her türlü. Yetişemezsek yazıklar olsun. Tamam, bitti değil mi?
No more? Thank goodness. I'm gonna have some nasty words for that creep on the glider when I catch him. But first, I'm gonna go somewhere quiet and have a heart attack.
All right, Spider-Man.
Şerefsiz.
You've made your choice.
Evet, kendi seçimini yaptın. Filmdeki muhabbet ya. Demişti ya işte ikimiz beraber olup istediğimiz her şeyi yapabiliriz falan gibi teklif sunmuştu. Aynı teklifi oyunda da sundu herhalde. Aa, bir dakika, son bölüm galiba.
Congratulations, Spider-Man. Dealing with you just moved to the top of my to-do list. Looking for me, boy? Well, here I am.
Bu ne lan? Defeat 50 Razor Blade. He, hemen tek A ile hemen gidiyorlar, tamam. Tamam tamam, kolaymış, kolay. Zor değil. Yani şunu demek istedim. Kolay ama çok fazla var sayısı. 41 tane kaldı. Kırmızı iken istediğin kadar bas, hiçbir anlamı yok. Yeşil olması lazım. Bunun gibi.
Great.
Vallahi gördüm. Şurada gördüm. Vallahi gördüm. Bekle. Heh. Hadi. Tamam.
No, you don't get off that easy.
3 tane kaldı. 3 taneden daha fazla var ama.
Those things just keep coming.
Tamam.
I'd better find some cover before they land a lucky shot and things turn ugly. I think I saw a construction site around here. There's got to be somewhere there I can hide.
Şeye git diyor. İnşaat sitesine git diyor.
Running away? I'm not done with you yet.
That's what I'm afraid of.
Şuraya gideceğim.
I know there's a hiding spot somewhere around here.
Şurada bir yerde parlayan bir spot var diyor. Oraya gideceğiz. Ama kompas bu tarafı gösteriyor. Bitmiyor oğlum. Jiletli yarasa dediği şey bitmiyor yani.
All right, boy.
Karanlığa saklandık.
I'll leave you to lick your wounds for now. I have other matters to attend to. We'll finish this next time.
Bunu bir sonraki sefere bitireceğiz dedi. Yine oyun bitmedi.
What the heck was this thing? I need to get home and study it. Maybe it'll give me a clue about Goblin.
Eve gidip onu çalışmalıyım diyor. Çalışsın bakalım. Biz de kaydımızı yenileyelim. İyi, evet. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bakacağız. Şu an biraz kafam karıştı. Acaba YouTube bölümü, şey bölümü, ona bakacağız. Şuna bak.